Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesabımı yeniliyoruz. Arkadaşlar, gerçek Brawl Stars'ta da hesabımı yenileriz ama o gerçek Brawl Stars'ta bu aralar Emz'i sevdiğim için değiştirmiyorum. Şimdi başlayalım. İlk bunu değiştireceğim. Bunu yapacağım. Şey olarak da şunu yapmak istedim. Şunu da şu olsun. Şunu hemen seçmem lazım çünkü bura çok kasıyor. Ah şu. Ama bu kızgın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu. Ortamın havasıydı. Kraliçe olsun. Ya da ağlayın olsun. Ağlayın. En sevdiğim savaşçı bu aralar Bonnie'yi seviyorum. Evet, yeni bir hesap yenilenmesi ya. Rengi şey yapmayı unutmayayım. Renk de yeşil olsun. Sizleri çok ama durun bir dakika. Bir şey yapma. Ben de favori karakterimden çıkardım. Artık sevmiyorum ya o kadar sarmıyor oynamak. Şimdi favori karakterim Bonnie eklendi. Şimdi siz ya da bunun rengini değiştirelim. Tamam. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.